Tuncer'e döneceğiz son durum için.
Fatih Şimen şu anda sizin de söylediğiniz gibi İzmir'in Menderes ilçesine bağlı Yeniköy mahallesinin hemen yakınından geçen Balaban Deresi'nin içindeyiz. Dere yatağındayız. Aslında şu anda sizin dere yatağı olarak gördüğünüz yer bundan sadece bir gün önce ekili bir araziydi, bir meyve bahçesiydi. Ancak buradan bulunduğumuz noktadan sadece 3 kilometre yukarıdaki Balaban Göleti önceki gün saat 6 civarında sabaha karşı aniden öyle bir suyla doldu ve taştı ki ve bu taşkından etkilenen bu derenin, Balaban Deresi'nin sağlı sollu 200 metre genişliğindeki alandaki bütün tarlalar, bütün meyve bahçeleri sulara kapılıp gitti. Ve şu anda kökleri açıkça görüyorsunuz. Sürüklenen toprakları açıkça görüyorsunuz ve kameraman arkadaşım Abdullah Subaşı sel sularına kapılıp hayatını kaybeden, araçlarıyla sele kapılıp hayatlarını kaybeden kayınpeder Hıdır Öztürk ve damat Kaan Soydan'ın cenazelerin içinden çıkarıldıkları aracı gösteriyor sizlere. Beyaz bir minibüs bu. Hemen yanında da bir traktör var. Çamurun içinde, o da çamura batmış vaziyette, bunu da görüyorsunuz. Köylülerle ve muhtarla az önce sohbet ettik ve Ziraat Odası Başkanı'yla sohbet ettik bu mahallenin, Menderes'in daha doğrusu. Bunun sebebini tamamen orman yangınlarına bağlıyorlar. Geçen sene meydana gelen ormanların yok olması sonucu suyun aşamasız bir şekilde önünde hiçbir engel olmadan köylerin üzerine doğru, bu dereye doğru boşaldığını söylüyorlar. Ve Balaban Göleti'nden henüz boşaltılacak 2 milyon 300 bin ton su var. Bu su kademeli olarak dereye akıtılıyor ve bunun da bir aylık bir zaman alacağı söyleniyor. Sizin de gördüğünüz gibi derenin iki yanındaki 200-300 metre mesafedeki 30 kadar hane boşaltılmış durumda. Bağ evleri boşaltılmış durumda ve bu derenin etrafındaki meyve bahçelerinin, bağların ve açık bahçelerinin bulunduğu sebze meyve ekilen yerlerin de tamamen sulara kapılıp gittiğini görüyorsunuz. Dere yatağı oldukça genişlemiş vaziyette ve artık buraların eski haline dönmesi için oldukça zaman gerekiyor diyebiliriz. Köylülerin tek tesellisi dediğimiz gibi kendi mahallelerinden, en azından Yeniköy'den herhangi bir can kaybının yaşanmamış olması ama hem bu canını kaybeden iki kişi onları da çok üzdü. Hem de zarar gören tarlaları, bağları, bahçeleri, bunların nasıl tazmin edileceklerini konuşuyorlar şimdi. Hasar tespit çalışmaları yapıyorlar. Dediğimiz gibi Yeniköy'de Balaban Deresi'nin iki yanındaki 30 hane boşaltıldı tedbir amaçlı. Bu bağ evlerinde ve evlerde herhangi bir hasar yok, bir can kaybı yok. Ama köylülerin bu civardaki tarlaları, ekili biçili arazileri tamamen sulara kapılmış. Bu dereyle birlikte akmış durumda ve göletin suları da kademeli olarak boşaltılmaya devam ediyor.